183. sorumuz arkadaşlar, kum saatleri var. A kum saatinden saniyede 125, B'den 150, C'den de 200 kum taneciği geçiyormuş arkadaşlar. Her üçünden de bir saniyede geçen kumun ağırlığı gram cinsinden tam sayıdır. Arkadaşlar bundan bakın 125 tane geçiyor, bundan 150 tane, bundan da 200 tane geçiyor ve bunların üçü de tam sayı arkadaşlar. Bizden en az gram olarak dolmasını istiyor. Arkadaşlar demek ki bunların ortak bölenlerinden bir tanesi arkadaşlar tam sayı olacak. Biz bu ortak bölenlerinden en büyüğünü bulalım. 125, 150 ve 200 arkadaşlar. 2'ye bölünmez 125, 3'e de bölünmüyor. 5 var ortak bölenleri. 5'e böldüğümüzde 25, 5'e böldüğümüzde 30, 5'e böldüğümüzde 40. Bir daha 5 var arkadaşlar ortak böleni. 5, 5'e böldüğümüzde 6, 5'e böldüğümüzde 8. Yani ortak bölenlerin en büyüğü kaç arkadaşlar? 25. O zaman arkadaşlar biz 25 kum taneciğine kaç gram diyelim? En az olması için 1 gram diyelim arkadaşlar. Demek ki bundan 1 saniyede arkadaşlar, 1 saniyedekini hesaplıyorum. Buradan ne olur? 125 olduğu için 5 gram geçiyor. Buradan arkadaşlar 6 gram. Buradansa arkadaşlar 225'e böldüğümüzde 8 gram ne olacak? Kum taneciği geçecek. Yani topladığımızda ne yapar arkadaşlar bunlar? 5, 6 daha 11, 8 daha 19 gram yapar. 1 saniyede arkadaşlar. Toplam ne kadar yapar? Bulabiliriz. Bakalım sorumuzda bize ne diyor? B kum saatini soruyormuş arkadaşlar. Kolay, bulabiliriz hemen. Saniyede neydi arkadaşlar? 6 gramdı. 60 saniye, 1 dakika 60 saniye olduğu için, 1 dakikamız 60 saniye olduğu için 60 ile 6'yı çarptık. 360 gram olduğunu söyledik arkadaşlar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.